Merhaba gençler.
Sizlerle birlikte biraz tasarım.
Merhaba çocuklar. Baba Oğul Oyunları kanalımıza hoş geldin. Bugün Abdüssamed'le beraber Brawl Stars oynayacağız.
Evet.
Haydi oyuna geçelim o zaman. Önce bir kutumuz var.
Hadi gel.
Bir tane aç onu. üç çıktı.
Hay kardeşim.
Hiçbir şey çıkmadı. Aç onları. Evet.
Ben
Hadi oğlum. Rico'la oynayalım.
hangisini şunla. Bir de şunla.
Tamam. Tamam. Okey. Hadi geçelim videoya.
Ben onda çok ben onda çok yeniyorum.
Oyna. Ne oğlum? Bak o da orada. Yakın dövüş oğlum.
Ha hi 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 okey.
Okey. Bu da tamam. Öbürüne geç. Sinirlendi eşi.
Okey, bu da tamam. Okey, bu da tamam. Okey, bu da tamam.
O, okey. O da tamam. Yes. Çak bakalım.
Kendisi yapacağım.
Aferin oğluma.
Çe. Ne yapıyorsun
Ne oluyor lan?
Ne
Yeni etkinlik gelmiş. Bir onları oynayalım hadi bakalım.
yapıyorsun? Ben onda çok, baba ben onda çok iyi oynuyorum.
Onları oynayalım. Tam biliyorum bu oyunda çok oynuyorsun.
Anladın? Şimdi
Aa, oyun başladı. <laughs>
ya baba canımı koparıyorsun ama ya.
Aslanım benim.
Sırtımı içim daha düştü.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Haydi.
Ay bak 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 bak.
El Primo'yu alırsın.
Hadi bulalım.
Yes. Aferin oğluma.
İlk ay aldım ben ilk ay aldım.
Ama bak bu kupa, kupamızı da yükseltiyoruz. Bu hesabımızın kupası çok az. beş yüz yetmiş kupası falan var.
Haydi gücü. Haydi öldürü.
Yükseltmemiz lazım.
Haydi lan. Hepinizi öldürmem miyim?
Yes. Devam.
<laughs>
Devam ki.
Hadi kaçma. Öğrenmiş.
O, o da bitti.
Oy yanılmamışım.
O da bitti.
Orada mı? Seni öldürürüm.
Nerede bu?
Allah Allah etkisi olacaksın.
Neredesin? Neredesin?
Bu dur bir futbol bir böyle.
Saklanmış o bir yere oğlum. Bir bak buralar için. Aa, orada orada koşuyor şimdi hadi.
Ha, işim öldürdü.
İçine durdu. Son bir orada.
Bul, bul. Sen öldürmemiştin ben.
Bu başka bu oğlum.
Hayır, öldürdüm ben bul. Bunu da bana dur.
Yes. Aferin oğluma. ikide iki.
Baba ben bu, baba ben baba baba ben çok düşünmüşüm.
Kupamız ne oldu? sekiz yüz on bir. Evet. sekiz yüz on bir.
Yani çok yemekliymişim.
Kupa kasıyoruz gençler.
Evet.
Let's go.
Let's go.
<laughs> Anne sen indir oğlum. Öyle onu da.
Burada bir tane kutu var acaba ne yapacağız?
Kır onları. Kır altınlarımızı, elmaslarımızı alalım.
Kıt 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 kıt. Elmas değil. Altın altın.
Altın oğlum.
Oğlum bari bir işim yardım etsene.
Ya alırsın sen onu. O eziktir ezik. Bak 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 formasını.
Oo.
Sinirlendi. Biz alırız seni böyle. Aa, bizde kod var oğlum bir de.
Baba, adam sinirlendi.
Gördün mü? Uuu.
Yani ha, öldürdüm.
Ya sen git oraya ya. Sen bizimle uğraşamazsın ya. O da geldi o da.
Öldürdüm baba. Bitelim şurada. İyi ki vardı ben. Ay ay kaldı.
Hadi be. Ama eşin onu bitirdi.
Oo, oo. İşime karışmışsın be.
Oo. Oh my god. Eşin elmaslarımızı da topladı.
Dedim peşindeyim.
Yardım et şimdi eşine.
Orada mı? Peşimdesin aklını alın, alınmıyor.
Oo, eşin çok güçlü. İşte bu. Üçte üç. Çok iyiyiz oğlum, çok iyi.
Üçte bir, üçte beş.
Üç tane de üç yaptık. Yani üçte üç yaptık.
Hı hı. Ben üçte beş.
Bu oyunu da kazanalım haydi. Kupamız sekiz yüz yirmi kupa devam.
Aa, kutu geldi.
Oo, bir kutu daha geldi. Dur o ben açacağım. Oo, dokuz dokuz. iki yazdı ya.
<laughs>
Bir şey çıkmadı. En azından güç puanları geldi oğlum.
Kalp aldı, kalp aldı. Yolda sana tuttu.
Hadi.
Uy, çok merak ettim tutuyor.
<laughs>
Ama tuttu çok merak ettim.
Delirme oğlum, delirme, sakin ol.
<laughs>
<laughs>
Eşim zaten.
Kupa kasmaya devam. Bu hesabımızın kupasını yükseltiyoruz arkadaşlar.
Hı hı, kafamızı düşüreceğim.
Hadi.
Miau! Miau! Miau!
No. Bak geldi, onu da alırsın.
Bana ismi Poco Poco'du.
Bu hangi karakterdi oğlum? Poco.
Ne Poco'ydu?
Ya Poco git işine bak ya. Abdüssamed var karşında ya. Şunu da alırsın.
Otuklarla yapıyor. Ben seni oradan korkuttum.
Okey. Bu da tamam.
Alırım ne oldu? Ne oldu koca?
Oo, o da gitti. Diğeri de geldi oğlum.
<laughs>
Diğeri de geldi. Kaç. O uzak uzak dövüş. Kaçman lazım.
Yo ben onu öldürürüm.
Öldürürsün.
Hı hı. Ay burada bir tane aldı. Bir tane daha yazı varmış. Bunun kaçma. Sana diyeceğim.
Kaçma.
Hadi hadi gel öleceğim. Sen kimin asillelik yapıyorsun bakayım lan?
Bunu da öldürdük. Evet. Ya sen kaçamazsın ya. Sen kime şekil yapıyorsun ya?
Lan öleceğim.
Burada Abdüssamed var ya.
Ay kaçtı.
O kaçtı, gördün mü? Canı çok az.
Süper düzledi.
Eşin onu öldürdü. Okey.
Okey de.
Gel buraya.
Ben bunu yapma be.
Gel buraya.
Ben bunu yapma.
Tavşan kaç, tazi tut.
Bana bunu yapma.
Tavşan kaç, tazi. Oley be. Çak bakalım burada bir beşlik.
Sen çal. Ha, abla tamam be.
Oley.
Bak.
Bakalım ne oldu? Üf. sekiz yüz yirmi dokuz kupa.
Ha.
Kupamızı yükseltiyoruz arkadaşlar.
Bu benim. Evet, sekiz gibi atıyor.
Bu hesabımızın kupasını çok yüksek yapacağız. Hadi. Tamam, okey.
Bunlar hepsini arkadaşlar. Bunları sevmişsiniz.
Arkadaşlar senin oynamanı çok seviyorlar. Senin oyun oynamanı. Sen güzel oynuyorsun. Ama eşinin yanında değilsin oğlum.
Onun diyeceğim. Onu diktim yanına. Anladın?
Tamam.
O kişiyle o ikisini de öldürürüm ben baba.
Oo, iki kişi.
İkisini de öldürürüm.
Vallahi sen... Vallahi helal olsun, bir ve iki attı.
<laughs>
Evet. bir vs iki.
Baba ben çok düştüm.
Onu da öldür.
Oo, sende kaç kilo var be? Abi be.
Ya sen kime şekil yapıyorsun ya? Kime şekil yapıyorsun?
Beş kilo. Senin eşini öldürdüm. Şimdi size eşini öldüreceğim.
İşte bu. Çak. Yes. Biz birinci oluruz.
<laughs> Ay baba. Biz birinci oluruz kardeş.
Bir kutu daha. Aç onu bakalım. Bunu da sen aç.
Sen aç bunu.
Ben açayım. Okus pokus. İki çıktı ya.
Kardeş.
Bir şey çıkmadı.
<laughs> Nasıl oy, nasıl be tuttu.
Dur. Arkadaşlar bugünlük yeter. Abdülsamet'le bugün kaç kupa olduk? sekiz yüz otuz sekiz. Yani bir otuz kırk puan kastık. Umarım sevmişsinizdir. Beğenip bir like atmayı unutmayın.
Beni bir yap.
Bizi sevi
Bye. Seviyorum. Bye bye.
Biz sizi seviyoruz. Siz de bizi seviyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.